İnsanın toprakla arasında bir bağ vardır demişti babam. İnsanın dağdaki taşla, ovadaki çalı dikeniyle arasında bir bağ var demişti. İnsanın doğduğu, doğar doğmaz suyunda yıkandığı, düştüğü kalktığı, dizlerini kanattığı yerle arasında bir bağ var demişti. Memleket demekti bu. Memleket. Ana demekti. Benim memleketim annemdi. İçimde hiç bitmeyen bir hasret vardı. Bunu hatırlıyorum. Doğduğum gün başladı belki. Ben daha kendimi bilmeden hayatımın en büyük eksikliğiyle başladım. Hasretini çektiğim o koku. Kendimi hep gurbette gibi hissetmem ve içimdeki bu suçluluk duygusu. İnsan hayatı boyunca ne kadar çok şey içinde taşıyabilir? Kaç farklı duygu, kaç farklı hüzün, kaç farklı yenilgi, kaç farklı acı, kaç farklı hasret. Kaç farklı insan olabilir insan hayatı boyunca? Evlat, baba, kardeş, arkadaş ve insan ne kadar suçlayabilir kendini? Ben doğmasaydım yaşar mıydım? Ben doğmasam yine de olur muydu o kaza? Ben doğmasam belki de solmayacaktı o güzel yüz. Resimlerde tanıdım ben onu. O gülümseyen yüzünü, o gözlerindeki ışıltıyı resimlerde gördüm. Bir de içimde hissettim. Sağ derinde bir yerlerde. Sanki hayat enerjisini vermişti bana. Sanki kendi özünü vermişti. Ve beni bağlamıştı oraya. Benim hayatla bağım oydu. Benim bu dağla, bu ovayla, bu memleketle bağım oydu. Çocuklarının ayakkabılarını ilk anneler bağlar demişti biri. Ayakkabılarının bağcıklarını bağlamayı anneleri öğretir demişti. Ben kendim öğrendim.